Üniversiteden mezun olduğunuz zaman sizi diğer mezunlardan ayırdığını düşündüğünüz özellikleriniz nelerdi sizce? Harvard'a kabul edilmenizdeki en önemli etken neydi? Bu da bir diğer sorumuz.
Bence insan bir şey elde etmek için onu böyle gerçekten çok istemesi önemli bir faktör. Yani gerçekten böyle ben yurt dışında okumak istiyorum ve şu alanda okumak istiyorum, bu tür çalışmalar yapmak istiyorum işte ya da ben bu insan gibi olmak istiyorum. Mesela benim önümde bahsettiğim Kemal Oflazer modeli vardı. Kemal Oflazer doktorasını kaç yıllarında bilmiyorum artık 70'ler mi? Gelip Carnegie Mellon Üniversitesi'nden almış. Ondan sonra orada çok güzel işler yapmış. Sonra Türkiye'ye geri gelmiş, araştırmalarına devam etmiş. Ve şu an eğitim olarak da hani çok iyi bir hoca, bizi böyle hani inspire eden, bize ilginç ödevler veren, projeler veren bir hocaydı. Ve bunun gibi işte Berin Yanıkoğlu, orada değişik başka hocalar da tabii sadece bir tane insan değil ama o insanlara bakıp işte ben de onlar gibi olmak istiyorum, gerçekten azmi vardı bende. Hani ben de onlarla aynı dili konuşmak istiyorum. Aynı şekilde hani nasıl yani bir onların belliydi böyle yurt dışında bir eğitim almışlar ve farklı bir bakış açıları var. Ya da o kültürü taşıyorlar, İngilizceyi güzel konuşuyorlar, hani ana dil gibi böyle rahatlar falan. Belli yani o insanların yurt dışında bir deneyim yaşamış ve oradan bir şeyler alıp geri dönmüş oldukları belliydi. Ve ben bu insanlara işte onları örnek olarak görüp gerçekten bunu istiyordum. Bu büyük bir fark yaratıyor. Yani bir şeyi gerçekten istemek. Çünkü o zaman kendinizi vererek çalışıyorsunuz. Hani bu bitsin de bu ödevi bitsin de kurtulayım diye değil de ben bunun hani özünü kavrayayım ve bunu benim bir parçam olsun artık bu şeklinde yaklaşıyorsunuz. O azim de insanlar fark ediyorlar onu. Çünkü mesela doktoraya başvururken bir statement of purpose diye bir makale, bir mektup yazıyorsunuz. Başvurduğunuz hocalara bu mektupla başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki işte benim transkriptlerim bunlar, bu notları aldım, bu projeleri yaptım, işte rezümem bilmem ne. Ama bir de statement of purpose, sizin grubunuza katılınca ne gibi araştırmalar yapmak istiyorum, ne yapmak istiyorum yani bu doktora...
Bir niyet mektubu diyebilir miyiz ona Türkçesine?
Evet, evet. Bu bana yardımcı olursan <laughs> çok sevinirim çünkü hiç böyle Türkçe bilmediğim kavramlar.
Evet, niyet mektubu. Hı hı.
Niyet mektubu. Yani bu mektupta açık açık yazıyorsunuz işte ben doktorayı neden yapmak istiyorum? Hani doktorayı sadece doktora olsun diye mi yapmak istiyorum? Doktorayı sadece işte bir basamak diye mi yapmak istiyorum? Yoksa doktorayı gerçekten hani topluma ne bileyim şöyle bir teknoloji yaratmak istiyorum, bunu sunmak istiyorum, insanların hayatını kolaylaştırmak istiyorum. İşte Ama neden sizin grubunuz? İşte sizin grubunuzdaki araştırmalar benim bu işte ilgi alanım ve yapmak istediğim, topluma katmak istediğim şeylerle bağlantısı nedir falan. Bunları yazarken de hani insan meraklı ve bunu isteyen bir insan öyle doğal yazıyor ve diyor ki işte gerçekten ben bunları bunları öğrenmek ve yapmak ve teknolojiyle topluma fayda sağlamak istiyorum. Hatırlıyorum ki bazı hocalar sonra bu başvuru yaptıktan sonra size geri dönüyorlar. Diyor ki kabul ya da
Reddedildiniz.
reddedildiniz. Kabul olduğunuz üniversitelere davet geliyor. Gelin işte bizi ziyaret edin. Open house, açık ev
Açık ev. Hı hı.
ziyareti. Hatırlıyorum böyle birkaç hoca bana şey demişti. Senin mektubunu hatırladım ben. Hani yani evet senin notların önemli, yaptığın şeyler, işte yarışmalara mı katıldın, staj mı yaptın, bunlar önemli ama hocalar gerçekten o mektupları okuyorlar. Ve eğer sen gerçekten bunu isteyen bir öğrenciysen o mektuptan belli oluyor. Ve belli olunca hoca diyor ki ve aklında kalıyor yani. Ha tamam, bu kağıt üzerinde iyi bir öğrenci. Evet notları iyi, güzel projeler yapmış. Ama bir yandan da bu çocuk gerçekten istiyor yani, bu insan çocuk değil. Bu insan gerçekten burada çalışmayı istiyor. Yani benim grubumdaki araştırmalar gerçekten ilgili, meraklı, bunu yapmak istiyor. O yüzden açıkçası o niyet mektubunu da yazarken biraz böyle araştırma yapıp hani hangi grup neyi çalışıyor ona daha özel bir şekilde yazmak önemli ama ben o mesela statement of niyet mektubunu yazarken böyle oturup of ne yazacağım ya tüh falan, yani o kadar zor bir şey olmadı. Çünkü ben gerçekten bunu istediğim için böyle içimden gelen bir şekilde işte ben şey diye hatırlıyorum mesela o zamanlar böyle daha çok gramer düzeltme pek yoktu otomatik. Şimdi her yerde o gramer checking her software var neredeyse düzeltme.
Gramer düzeltmesi. Hı hı. Gramatik düzeltmesi, İngilizce kelimelerin düzeltilmesi.
Gramatik düzeltme, evet. O şekil, o konuyla ilgili yazmıştım yani böyle işte bunun üzerine çalışmak istiyorum. İleride hayal ediyorum ki işte bu yazdığım mektubu bile bir algoritmaya verip işte otomatik düzeltilecek falan. Ki o zamanlar pek böyle otomatik düzeltme falan yoktu. Ama işte biz daha yeni yeni o Kemal Ofrezer'in bize verdiği o işte makine öğrenmesi, machine learning.
Evet, makine öğrenmesi.
Makine öğrenmesi falan. Daha yeni yeni hani ben o makine öğrenmesi olayını duyduğumda böyle kafam patladı yani şaşırdım. Nasıl ya, nasıl makine öğrenebilir? İmkansız bir şey. Oysa şimdi makine öğrenmesi yapmayan aplikasyon yok. İşte o heyecanla Çıkınca üniversiteden bunu fark ediyor hocalar. Yani hocalar da insan sonuçta ve onlar da kendileri gibi meraklı ve istekli öğrenciler istiyorlar etraflarında. Hani böyle heyecanla ofise gelip işte aha bunu mu yapsak şunu mu yapsak diye böyle o enerjiyi istiyorlar. O bence en büyük fark o. Ama tabii ki elbette sadece o heyecanla olmuyor bu iş. Onun yanında işte iyi notlar, hocalarla, iyi hocalarla iyi bağlantılar. Mesela Kemal Ofrezer diyorum sürekli. <laughs> Hani ona da bir mesaj atayım. Yani o tanınan bir insandı açıkçası. Hani hala araştırma yapıyor. Araştırma alanında aktif bir insan olduğu için onun verdiği bir referans ve bu insanlar hani Carnegie Mellon'dan doktora almış, Berrin Yanıkoğlu da öyle, Dartmouth'tan doktorasını almış. Böyle bu işi bilen ve tanınan insanlar tarafından desteklenmek elbette çok önemli bir şey. Yani bu çocuk diyor ki bu hoca, işte ben bunca araştırma yaptım ve eminim bu çocuk da böyle bu insan da böyle araştırmalar yapabilir ve ben buna inanıyorum, buna güveniyorum demesi fark ettiriyor. Yani akademide çok şey insanların tavsiyesiyle falan oluyor maalesef. O yüzden hani gerçekten bunu istiyorsanız, gerçekten aynı yerlere gelmek istiyorsanız o yerlere gelmiş olan insanlarla iyi ilişkiler kurmak elbette çok önemli.